Hepiniz hoş geldiniz. Tekirdağ Kent Konseyi olarak çok güzel bir organizasyona emeği geçen Mehmet Hocama, Gülşen Hanım'a ve Ecem buralarda emek verdiler. Ben Ayşe Özkılıç, hem profesyonel koçluk yapıyorum, hem yazarlık yapıyorum, köşe yazarlığı yapıyorum. Tekirdağ'da değil de Kırklareli'nde yazmak nasip oldu. Oradan teklif geldi. Bununla birlikte Kırklareli Pınarhisarlıyım. on yıldır biz Tekirdağ'dayız. Artık Tekirdağlı olduk bir Trakyalı olarak. Atalarım da Yunanistan'dan göç etmişler. Atalarımdan almış olduğum mirası eşimle evlilik yaparak bunu sürdürmüş olduk. Diğer gurbet ülkemizi gezmiş bulunduk. Eşim emekli. Geçmişte ben onunla diğer gurbet gezerken şimdi o benimle <laughs> birlikte gezmiş oluyor. Her zaman desteği benimle birlikte. E, iki tane oğlum var. Erken evlilik yaptım. Erken anne oldum. yirmi altı yaşında ve yirmi yaşında çocuklarım var. Diyorlar ki bana kayınvalide olacaksın. Ben dedim kayınvalideliğe daha hazır değilim açıkçası. <laughs> O yüzden dedim oğlumu biraz daha bekleyebilirsin. Gurbetlikten açılmışken e, kitabım Uyanış Yolculuğum çıkalı iki sene oldu. Kendi yaşamış olduğum değişim ve dönüşümü emek vererek nasıl hayatıma kattığımı gördüğümde e, profesyonel koçluk o yönden benim çok işime yaradı. Güçlü sorularla birlikte bende var olan potansiyelleri açığa çıkarmak için eylem adımları aldığımda çok güzel değişim ve dönüşümler, emek verme kısmına e, koçluk görüşmesi yaptığım yol arkadaşlarıma çok vurguluyorum. Çünkü gerçekten emek verme kısmı o kadar kıymetli ki ben bunu hayatıma geçirdiğim için bu konu üzerinde gerçekten çok vurgulamış oluyorum. Gurbetlikten açılmışken e, kitabımda gurbetlikle ilgili yazımı sizlere okumuş olayım. E, hepimiz aslında e, gurbetteyiz. Aslında kendimize gurbetteyiz, öyle değil mi? Gurbetlik, ah bu gurbetlik bir özlemdir, bir hasretliktir gurbetlik. Biter mi hiç hasretlik? Gurbetlik senin için bulunduğun yerde bir tutsaklığı mı, bir çaresizliği mi ifade eder? Kimine göre baba ocağından ayrılıp aynı şehirde de olsa bir sokak ötede oturmaktır. Kimine göre aynı ülkede farklı ilde oturmaktır. Kimine göre farklı ülkede ikamet ediyor olmaktır gurbetlik. Peki sen bunlardan hangisini yaşıyorsun? En son ne zaman gittin memleketine? Annene mi hasret kaldın? Babanın gölgesini mi özledin? Kardeşlerinle oturup konuştuğun, sohbet ettiğin abini mi özledin? Yoksa kız kardeşlerinle, teyzenle, halanla, kuzenlerinle sabahlara kadar oturup birbirinizle özlem ve hasret giderdiğiniz o güzel günleri ve anıları mı özledin?
İzne çıkacağın ve memleketine gideceğin zamanı, görüşme vaktini iple çekip aylar öncesi plan yaptığındaki duygular tarif edilemez. Heyecan ve mutlulukla yaptığın hazırlığın coşkusu inanılmaz keyifli geçer. Sevdiklerine aldığın hediyeler, yapacağın sürprizleri düşünmek ve düşlemek ne hoş. Aylar günler derken kavuşma anı geldiğinde, için içine sığmadığında, kucaklaştığında, sarıldığında o an kendine ne diyorsun? Neler hissediyorsun o anda? En son ne zaman gittin memleketine? Ülkenin doğan güneşini ve gökyüzündeki pırıl pırıl bulutları mı özledin? Doğup büyüdüğün ülkenin sınırlarına girdiğinde canım ülkem, canım vatanım, geldim işte kavuştum sana deyip içinden dualar mı ettin? Yeşili ve mavisiyle, doğası ve kültürüyle bir başkadır benim vatanım deyip gözlerinden sevinç yaşları dökülürken bir yandan da elini kalbinin üstüne koyup iyi ki bir dünyada, iyi ki bu vatanın topraklarında dünyaya geldim diye kim bilir ne dualar ettin. Köyünün mis kokan bereketli toprağını mı özledin? En son ne zaman gittin memleketine? Diye devam eden bir yazım var. Bu benim Kıbrıs, biz iki defa Kıbrıs yapmış olduk. Bir evlendiğimizde doksan yedi senesinde gittik. Bir de bundan üç sene öncesi orada olmuştuk. Artık Kıbrıs'ı bir taraftan bırakamıyorum, <laughs> bağlanmışım her gittiğim yerle. Geçen bir yazar arkadaşım söylemişti, ben gittiğim yerli olurum diye. Giderken işte nasıl tanışacağım, nasıl kaynaşacağım, oraya nasıl alışacağım derken bu sefer oradan kopamaz hale geliyorum. <laughs> Bu bende topraklanamama ve köklenmeme oluştu açıkçası. Ve Kıbrıs'tan son döndüğümde Ağustos e, aylarında Kıbrıs kupkuru oluyor, sapsarı oluyor. Ve bizim ülkemiz her yer her zaman cıvıl cıvıl olduğu için yeşilliğiyle, doğasıyla birlikte onu o zaman e, dönüş yolculuğunda aklıma gelen satırları e, yazmıştım. Şimdi e, dedim ya çocuklarımla e, büyürken e, işte ben de onlarla birlikte üniversite okudum. Onlar büyütürken eğitimleri konusunda çok fazla kontrolcüydüm. Hepimizde bir şekilde bir kontrolcülük vardır, öyle değil mi? Ben geçmişteki çocuklarımla yapmış olduğum kontrolcülüğü kendim bu kişiselgelişim ve farkındalık eğitimleri aldığımda aslında kendi geçmişte yapmak isteyip de yapamadıklarımı, kaçırdıklarımı çocuklarım yapsınlar, başarılı olsunlar ki ben orada mutlu olayım. Yani o mutlu olma duygumu aslında çocuklarımda görerek tatmin olmak istediğimi fark ettiğimde benim taşlar çok yerine oturdu. Ve kendi hayatımda işte hepimizin öyle değil mi, kayınvalidesiyle, eşiyle ve çocuklarıyla iletişim sorunlarımız her zaman var. Bir taraftan dengeyi alıyorum, bir taraftan başka bir şekilde imtihanlarımız ve sınavlarımız sürekli devam ediyor. Ne kadar eğitim alırsak alalım sonuçta e, hayatta yaşıyoruz.
Eşimle yaşamış olduğumuz iletişim e, çatışmasından kaynaklı. Ya dedim ki artık tamam, artık kabule gideceğim. Yani olmayacak başka türlü. Eşimle çünkü biz çok uyumlu bir çiftiz. <laughs> Bir yerde böyle Pınar'ı, pardon Kırklareli'nde imza günü yaparken oğlum e, da kitabımı yazmamı, oğlum ve eşim başrollerine sahipler. Oğluma böyle kitaptaki işte okuldan kaçışlarını falan anlatırken bir daha çocuk gelmedi. <laughs> Anne ucu bana dokunacak galiba dedi. Şimdi burada eşim var. Eşime <laughs> rahat böyle topları ve taşları atabilirim açıkçası. O şekilde eşimle yaşamış olduğum sınavımı, tamam bu benim artık sınavım, e, kabule geçtikten sonra ve evliliğimizin devamını e, kararını aldıktan sonra e, Allah çok güzel, Rabbim çok güzel kapılar ve yollar açtı. E, biz buradan e, hani hayat seçimlerden ibarettir diyoruz. Her şeyi kadere bağlamak biraz da e, bana gerçi hoş gelmiyor. Çünkü neden? Bizim Tekirdağ'dan Kıbrıs'a tayinimiz çıktığında gitmeyebilirdik. Eşim emekli olup burada kalmayı tercih edebilirdik. İşte gitmeyelim diyorum, artık yeter diyorum, yoruldum diyorum. Derken Kıbrıs'a gidip en fazla memnun kalan ben oldum, Allah'ıma şükürler olsun. Ve pandemi döneminde gittik biz oraya ve güzel yurtun bir köyüydü. Yani hepimizin o sakinliğe ihtiyacı var. Sakin olduğumuzda kendimizi dingin hissediyoruz. Çünkü neden? Buradaki işte bütün eşyalarımızı sattık, dağıttık derken orada ev büyük, eşya çok az, çuvallarla götürdüğümüz eşyalarla ben iki günde yerleştim. Bütün zamanım bana kalmış oldu. Yani o kadar verimli değerlendirdim ki o pandemiyi. Ee, yani isteyerek gitmemiş olsam da işte oradan çok istekli ayrılmamış oldum. Profesyonel koçluk eğitimleri, N L P eğitimleri, şu an M Y K'ya hazırlık mentörlüğü yapmaktaydım. Kahkaha yogası liderliği eğitimi bana çok uyduğu için onu almayı tercih ettim. Çünkü ben üç konuşup bir gülen insan <laughs> olarak da dedim ki bu bana e, işte e, e, huzur evlerinde çocuklara ya da dezavantajlı gruplara kahkaha yogası yapabilmek için e, gönüllü olarak yola çıktım. Eşim de bu konuda e, çok destek. E, işte söyleşiler oluyor. E, Pınarhisar'da yaptım, Lüleburgaz'da yaptım. Instagram'dan e, istekler geliyor. Çünkü neden? Hatta geçenlerde bahsettim. E, Tekirdağ Kalkınma Ajansı'nda e-ticaret diye bir eğitim olmuştu. Orada dediler ki işte e, dezavantajlı gruptaki kadınlarımıza biz işte kendini gerçekleştirmiş, işte büyük büyük isimleri e, getirelim diye söylediler. Ben de açıkçası kırk yaşında nasip oldu eğitimler alarak sürekli kurslara gidiyordum. Fakat hani çalışmak olarak çalışan kadın olmayı hayatıma bir türlü geçirememiştim. Ben de açıkçası nacizane kendime çok emek vererek bir yerlere gelmek nasip oldu çok şükür. Dedim ki ya çok yukarıda isimleri getirdiğiniz zaman onlar kişilere çok ulaşılmaz gelebiliyor. Fakat ben neden eşimle problem yaşamışım, oğlum okuldan kaçmış, bırakmış, kalmış, her türlü şeyi bana yaşatmış. Çünkü neden? Ayşe'nin çok fazla kontrolcülük duygusu vardı. Ve benim sert köşelerimi törpülememe yardımcı olan kişiyi Rabbim bana oğlumu e, görevlendirdi. İşte eşim bazı e, noktalarımı <laughs> Törpülemem için <laughs> var oldu hayatımda. Çünkü neden? Eşleşmeler aslında boşuna değildir. İşte ben eşimle boşu boşuna eşleşmedim. Çünkü birbirimizden öğreneceklerimiz vardı. Bende bir yara var. Bu çocukluğumda olmuş olabilir ya da işte hani inanç kalıplarımız dediğimiz televizyonda duydum, kitapta okudum, onu içselleştirdim ben. Hani bu üçüncü sayfa haberleri maalesef var ya, hemen duyguya giriyoruz ya da o Yaprak Dökümü dizisini izledim. Ondan sonra dedim ki ya ben neden saf gibi her seferinde geçiyorum ve o ben diziye ağlıyorum ya. Bir de o bir de ben yerinde duramayan bir insanım. Reklam aralarına girmesi için böyle çok sabırsızlıkla beklerdim. Dedim ki bundan sonra bir de oğlumun üniversite zamanı olunca biz artık dizi izlemeyi falan bıraktık. Neden? Çünkü onların duygusunu sahiplendiğimde ben ne oluyor? Sanki benim bunlar kendi duygummuş gibi hayatıma çekebilme ve yaşayabilme e, potansiyelimiz olabiliyor. Bununla birlikte e, hayatımdaki yaşamış olduklarımı dengeye getirirken işte dedim ya demin inanç kalıplarımız var diye. E, işte ne diyoruz? Para zor kazanılır ülkemizin durumu gereği haliyle. Bir de atalarımız ne yaptık? E, kıtlıktan gelen atalarımız vardı, öyle değil mi? Hep sürekli hala bile ülkemizin şartları gereği. İşte ne diyorum? Para zor gelir, para zor kazanılır. İşte aslan ağzı, as, as, ekmek aslanın ağzından midesine indi diyen birisiydim. Aslında bunları ne yapıyorum? Ben buna inandığım için bunu yaşamış oluyorum. Ya da herhangi birimiz işte e, hani evlenemeyen ya da hani o şekilde evlilik koçluğu da yapıyorum ben. E ne yapıyor? İşte evlenemiyorum ya da eşimle problemlerim var diyor. Çünkü neden? Geçmişte annesi ya da işte dizi izlerken, televizyon izlerken, yanında konuşulurken mutlaka işte e, erkeklere güvenilmez demiştir. Ya da işte para gelirse işte insana para, çok para insanı azdırır. Öyle değil mi? Bu tür e, inanç e, hoş olmayan yerleşmiş bir sürü deyim diyebiliriz, atasözü diyebiliriz. Fakat hep bunlar bizim kıtlık bilincinde kalmamız ve modumuzun düşük olması için. O Ferdi Tayfur e, şarkıları öyle değil mi? Hepimizin modunu düşürüyor ve yerlerdeyiz Allah aşkına. O şekilde inanç kalıplarımızı değiştirdiğimizde biz bunlara e, olumlamalar diyebiliyoruz. Ne yapıyorum? Bilinçaltımda olan kayıtlarım. Ne yapıyorum? Onlara inandığım için onları yaşamış oluyorum. Demin dedim ya hani eşimle birlikte eşleşmemiz boşuna değil diye. Ben de işte inanç kalıplarından kaynaklı e, yerleşmiş ailemden, televizyondan, bir yerlerden yerleşmiş bazı inanç kalıplarım var. Ve eşim, benim bende bir yara var, eşim geliyor o yarayı kanatıyor. Diyor ki sen kendini iyileştir diyor bana. Asıl yara sende diyor. İşte ben ne bileyim işte eşimi böyle yaparken bir parmağım eşimi gösterirken diğer üç parmağım beni gösteriyor. Aslında eşim ya da işte karşılaştığım ya da sorun yaşadığım kişi bana hangi duygumu yansıtıyor, aynalıyor. Hani her gördüğümüz işte konuşan da konuşturan da Rabbim diyoruz ya.
Hangi tarafımı bana yansıtıyor, hangi tarafımı bana aynalıyor, öyle değil mi? Yatkın olan <laughs> Gülşen Hanım kafasını sallıyor çok güzel bir şekilde. O yüzden e, işte karşılaşmalar e, boşuna değil, eşleşmeler boşuna değil. Dediğim gibi iki tane çocuğum var e, çok şükür. E, ikinci oğlum yedinci sınıfta derslerden kaçmaya başladı. Derken çok sevdiği tenisten kaçmaya başladı. Ama ben sürekli işte çalış, çalış, test çözdün mü, şunu yaptın mı, bunu yaptın mı, Ayşe kaçırdıklarına ulaşmaya çalışıyor. Halbuki kendisi de parım parım paralıyor. Bu sefer ben çocuğun üstüne gittikçe çocuk kaçıyor. Yani hep bir, normalde de işte ne bileyim elektrikleri israf olmasın diye kapatırız, öyle değil mi? Ama diğer taraftan çocuğum ya da eşim elektrikleri açık bırakabilir. Çünkü neden? O enerjiyi ben çok fazla yoğun yaşadığım için onlara yer bırakmıyorum. Onlar da oradan salmış oluyorlar. Yani her şey bir denge olduğu için, e, dengede var olduğu için e, bunu e, fark ettiğimde tabii taşlar e, yerine oturmuş oldu. Oğlum dediğim gibi okuldan kaçtı, Kıbrıs'a gittik. Orada da dedi ki açıktan okuyacağım dedi. Ben okulda kalacağım dedi. Dedim ki ne oluyor ya böyle, hani serbest bırakmıştık ya bu çocuğu. Hani enerjiyi serbest bırakınca, sıkmayınca ne oluyordu? Değil mi? Kendine geliyordu. Sonra yazılımla ilgilenmeye başladı. Ve Kıbrıs'ta çok güzel bir okula nakli oldu. Oradaki öğretmenler çok şaşırdılar. Eski sistem onların böyle dosyaları açıyordu, açılıyor. Ve ne yapıyorlar? İşte elle eski usul hala çalışıyorlar. Orada Kıbrıs'ta kalan bir öğrenci olmadığı için yetkililer çok şaşırdılar. Biz ne yapacağız diye. Ve bizim de çocuğumuzun sınıfta kalması adına ne kadar normal karşıladığımızı çok anormal karşıladılar. Yani şaşırdılar bir dediler ya asker çocuğu, işte siz böyle şeysiniz falan. Dedim yani yapılacak bir şey yok. Bir oğlumuz okumayı tercih etti. Diğer oğlum okumayı tercih etmedi. Neden? <laughs> Çünkü hani hep annesinden kaynaklı, annesi oku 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 dedikçe bu şekilde olmuş oldu. Şimdi oğlum çok güzel şekilde bize e, birinci çocuklarımızla birlikte büyürken ikinci çocuklarımız, bilmiyorum sizlerde nasıl, e, bize öğreten oluyorlar. Yani gerçekten hayatı öğreten oluyorlar. Ve annenin ya da babanın nerede fazla aşırıya kaçıyorsa aslında orada bizi e, dengelemiş oluyorlar. Dengelemek için var oluyorlar ve şimdi küçük oğlum bize e, okumadan da meslek sahibi olabileceğini ve para kazanabileceğini en azından göstermiş oldu. Onu da yaşayarak öğrenmiş oldum. Böylelikle gelen evli çiftler, e, ilişki koçluğu yaptığım arkadaşlarıma da, yol arkadaşlarıma da bu şekilde önerilerde bulunuyorum. Çok fazla üstüne gitmeyin çünkü neden? Rızkı veren, canı verdiyse rızkını da verecektir. Bunu biliyordum fakat bunu bilme konusunda hayatıma katamamıştım. Hani o teslim olma duygusu var ya, hani hepimiz her şeyi biliyoruz, bilgi her yerde var. Ücretli aldığımız eğitimler artık internette, YouTube'da bir sürü bir sürü bir şekilde giderken işte teslim olma ve kabule geçme, hayatıma geçirmeme e, yardımcı oldu. O şekilde söyleyeyim. Yani sert köşelerimiz nerede varsa ve esnek değilsek düşünce yapımız olarak işte ya da kullandığımız sözcükler işte ya kesinlikle ben bunu hayatta yapmam diyorsak zaten yapar hale geleceğimizi sistem, Rabbimin yaratmış olduğu sistem bize bunu kanıtlamış oluyor. İki tane şiirim var. <laughs> Eşime yazmış oldum. Bunu da arayı kaynaştırmak isterim. Bir, şiirimin adı Biz Olalım. Bir bakışınla tebessüm edip, bir bakışınla sev sevdiğini. Kalbin titreyerek hisset onu. Vakit geldi geçiyor. Dün, dünde kaldı cancağızım. Küçük bir buseyle sarıp sarmala gönlünü yüreğini. Vakit geçiyor. Bir kenara koyuver kırgınlıklarını, öfkeni, hırslarını ve tutkularını. Çıkar açığa sendeki o güzel, ince ve zarif duyguları. Bir ağacın ilkbaharda açtığı yapraklar ve çiçekler gibi yenilen, canlan, kendinden doğma zamanıdır şimdi. Bırak çekingen ve kırılgan olmayı. Özgür bırak kendini, olduğun gibi görün. Erteleme kendine, kendini. Erteleme sevdiğine, seni seviyorum demeyi. Eşime bakayım bu arada <laughs> nerede diye. Boynuna sarıl sevdiğinin, sevdiceğinin. Yüreğin sıcacık aksın, dolsun sevdiğinin yüreğine. Sıcacık aksın sarılmalarınla. Yılların telaşları çabucak geçerken bir bakmışsın zaman akıp gidiyor. Sevmek zamanıdır haydi. Sen kendin olup, ben kendim olup, biz olalım mı cancağızım? <laughs> Bu şekilde birkaç tane daha e, şiirim var. İkinci kitabım hali hazırda biraz bekletmeyi uygun görüyorum. Bir tane çocuk hikaye kitabım var. Onu e, Lüleburgaz'da farklı yerlerde atölye çalışmaları olarak e, çok güzel değerlere değindiğim bir e, kitabım var. Onu da daha bastırmadım. Şimdi e, ben de geçmişte e, bir de eşim benim Kırıkkaleli, ben Trakyalıyım. E, farklı kültürlerden mutlaka bir çatışma oluyor. Çünkü neden? E, yani kayınvalideyi farklı işte ailem, arkadaşlarım anlatmış. Kayınvalide şöyledir, o şekilde Ayşe tasarlamış. Görümce böyledir, elti böyledir. Neyse hiçbirisiyle sorunum yok. Sadece <laughs> kayınvalidemle vardı. <laughs> Kayın- Kayınvalidemle de yani farklı kültürlerden olunca ben her zaman böyle hani rahat konuşan, rahat konuşmayı tercih eden biri olduğum için yani orada işte etek giy, şöyle yap, böyle yap, işte koluna bileziklerini tak, ay şıkır şıkır ne onlar yani hani diyorum ki böyle hani hiç bana uymayan şeyler. Bir de on yedi yaşında evlenmişim, hiç böyle hani sıkıyor beni, geriyor böyle. E bir de biz şimdi doksan yedi senesinde Kıbrıs'a gittik, bir düzenimiz olur, iki sene sonra tayin olalım derken bizim Diyarbakır Lice'ye tayinimiz çıktı. Eşim beni götüremedi ve kayınvalidemin yanında kalmak zorunda kaldım. Hani sesim de çıkmıyor ki o zaman çünkü hani hep böyle hani saygı, işte Trakyalı da olsak saygıda kusur etmeyeceğiz, hizmette kusur etmeyeceğiz. Çünkü neden? Hep öyle yetiştik, hep öyle bir toplumda büyüdük. Bu sefer işte aslında geçmişte e, babamı görüyordum kayınvalidemde. Babamın aynısıydı. Yani e, kadın versiyonu kayınvalidemde. Geçmişte babamı kınadım, yargıladım. Ya baba işte anneme şöyle davranılır mı, böyle denir mi falan diye. Bu sefer al, al, al bakalım kayınvalideyle uğraş. <laughs> sekiz ay birlikte kalmış olduk. E, ve ben e, o süreçte biraz tabii e, psikolojik olarak e, geçmişte, yani oradan ayrıldıktan sonra biraz e, psikolojik olarak neden, niçin? Çünkü hiç kendimi ifade edemedim ya. E, kendimi ifade etmeyi seviyorum fakat eşim yok yanımda, kimse yok destekçi. Nasıl sesini çıkaracaksın? Bu sefer yıllar sonra neden, niçin, neden, niçin kafamda kurarken açıkçası sonra bunları yavaş yavaş sindirdim ve kayınvalidemin olumlu özelliklerine odaklanmayı seçtim. Odaklanmayı seçtiğimde Allah'a şükürler olsun. <laughs> Onu diyorum. E, çünkü ben yaprak saramam, kayınvalidem yapıp gönderir. E, işte mantı severiz, mantı yapıp gönderir. İşte gelir evime derler, toplar. E, o şekilde olumlu yönlerini görmeyi seçtiğimde ve olanı olduğu gibi kabul etmek diyoruz ya aslında. Olanı olduğu gibi kabul etmeyi seçtiğimizde bu annemiz olabilir, babamız olabilir, kayınvalidemiz olabilir, evladımız olabilir. Çünkü neden? Dediğim gibi hayat bir sınav ve hep sürekli öğrenme yolundayız. İşte çocuğumun eğitimi konusunda kontrolcülüğümü törpülerken şimdi Rabbim diyor ki bana çok sınanıyorum, işte anlatıp anlatıp duruyorsun başkalarına. Hadi bakalım buradan da sınan da, çok anlatıyorsun, çok konuşuyorsun ya, hadi bakalım buradan bir dene, sınan bakalım diye. Yani şöyle bir şey, bakış açısı ve farkındalık dediğimiz neden? Çünkü birçok eğitimleri aldık. Bununla birlikte çoğumuzu aslında duygular bizi yönetiyor. Bunun farkında, farkındayız ya da değiliz. Yani önemli olan işte Ayşe'ye bir şey mi söylendi? Orada Ayşe, Ayşe'nin işte verdiği burada tepki nedir? Öyle değil mi şimdi? Aslında işte Ayşe burada tepki veriyorsa aslında şu an şuradaki duruma tepki vermiyor eğer verecek olsa. Geçmişte bunu bir annesiyle yaşadı, babasıyla yaşadı ya da bir öğretmeniyle yaşadı ve onu hatırlattığı için Ayşe kızıyorsa ya da sinirleniyorsa ya da bağırıyorsa, çağırıyorsa aslında oradaki durumuna e, o tetiklediği için ona tepki veriyor olacak.
Ne yaptık? E, beş senedir ben eğitim görüyorum, Allah'a şükürler olsun. Ne yapıyorum? Hep çalışıyorum kendimle, hep çalışıyorum. Çünkü bakıyorum ki hep benden bana yansıyorsa ne yapmam lazım? Kendimi dengeye getirmem lazım. Hani başkası ne derse desin, çünkü o, o kişiye ait bir şey. Yaşamış olduğu toplum, yaşamış olduğu kültür. Mesela eşim Kırıkkale'li, e ben Pınarhisarlıyım. Şimdi biz rahat konuşuyoruz, rahat serbest giyiniyoruz derken e şimdi onun yaşamış olduğu toplumdaki bakış açısı öğrendikleriyle birlikte bana bir tepki verir ya da bir cevap verir, öyle değil mi? Ama ben öyle değilim. Hani kişi içinden ne konuşuyorsa aslında kendisiyle ilgilidir. Hani bir Çince şimdi konuşan biri gelse ben anlayabilir miyim? Anlayamam çünkü bilmiyorum. Fakat hani o kişi ya dedim kıskanç dedim, işte ya haset fesat baktı dedim. Bu bende az da olsa var olduğu için aslında ben onu anlamlandırabildim. O yüzden bu şekilde zaten söyleşimiz Kendi Değerini Bil adlı söyleşimiz. Ben kendi hayatımda dönüştürdüysem mutlaka herkes bu şekilde hayatına katabilsin diye dedim ki ben e, hani ben değişim sağladıysam başkasılarına da vesile olabilirim ya. Siz de artık kendiniz için harekete geçin. Kendi değerinizi bilin. Ne yaptım? İşte geçmişte hep koşullu sevmeyi öğrendik, öyle değil mi? Ve ben de çocuklarıma öğretmiş oldum aslında. İşte dişini fırçaladığı için aferin dedim. İşte sınavlardan yüksek not almasını hep bekledik, öyle değil mi? İşte yüksek not alırsa aferin dedik ama e, bu sefer ne yaptı benim çocuğum? Büyük oğlum mesela hep sürekli başarı başarı. E bu sefer hep sürekli başarısıyla ben ona çok değer ve takdir ettiğim için bu sefer hep başarmak için kendini zorluyor. Aslında çok yoruluyor. Öyle değil mi? Ya da mesela küçük oğluma kıyaslama yapmadan işte abin gibi, abin gibi işte sen de makine mühendisliğini oku.
Çok da değil o kadar. Yani tam bilmiyorum. on dakika var.
Aslında hani bir, orada bir kıyaslama yoktu fakat e, bu sefer çocuk kendini aslında orada abisiyle kıyasladığı için, abisi her konuda başarılı olduğu için bu sefer kendi motivasyonunu abisiyle yarışamayacağı için ve onun üstüne çıkamayacağı için bu sefer hareketsizliği seçti bir dönem.
Çünkü on beş dakika sonra gideceksin. Sıkılmalar başladı böyle.
Şu an yok, çok şükür dengeye geldi.
Tekrardan Şey, müziğe var.
Geçmişte işte e, annemize babamıza kızdık, öğretmenimize kızdık.
Bir müzik grubu ona geçsin. Şimdi ona geçeceğiz. Tamam, ona geçip ondan sonra bitirsin.
İşte bir mesela resim yaptım, öğretmenim dedi ki ya Ayşe bunu sen yapmış olamazsın dedi.
Tamam. Tadında kalsın. Tamam.
Orada benim ne yaptım? Değersizlik ve yetersizlik duygumdan ötürü ben ne yaptım? Toplum önünde konuşamama olabilir, kendini ifade edememe olabilir. Ne yapıyoruz? Geçmişte işte öğretmenime kızdıysam, kırgın olduysam öğretmenim de annesinden, babasından ve toplumdan gördüğünü yapmış oldu. Annem babam da o şekilde bildiklerini, burada suçlu aramak değil de aslında bildiklerimizi ne yapıyoruz? Ee, bize göstermiş oluyorlar. Nasıl dedim? Koşullu sevmeyi öğrendik. Ben de öğrettim hani dediğim gibi çocuklarıma. Ne yapıyoruz? Sırtımızdaki yüklerden hafiflemek için ne yapıyoruz aslında? Affetme çalışmalarımız. Hani affeden tabii Rabbim bize ne düşmüş tabii haliyle ama sırtımızdaki yüklerden hafiflemek için Affetme çalışmalarımız var. E, işte burada birkaç notum var. Affedemezsem ben ben olamam. Affedemediğimde bolluk ve bereketim kapanır. Affettiğimde bolluk ve bereketim açılır ve affettiğimde gönül kapım açılır aslında. Ve Rabbim her yönden bana rahmet yağdırır. Ben kendi iyiliğim ve soyumun iyiliği için tüm bana herkes her ne yaşattıysa herkes olduğu gibi kabul ediyorum. Herkes yerinde sağ olsun dediğimizde bir nebze de olsa her şey yaşanması gerektiği için aslında yaşanıyor, öyle değil mi?
Müziğe başlayacağız şimdi sesi dekorasyon da.
Hani Rabbimden habersiz bir yaprak kımıldamazken ve bir yaprak düşmezken yaşadığımız sınavlar bir tesadüf olabilir mi?
Evet, dekorasyon yaparken terası müziği alttan çalıyor. Formatı gibi.
Olamaz. O yüzden benim hayatıma kattığım şöyle bir şey, yirmi bir günlük yaz yırt çalışmasını ben hayatıma çok kattım. yirmi bir gün boyunca A dört çizgisiz kağıdına işte geçmişten günümüze kim her ne beni üzdüyse onları yazıp arkadaşlar çöpe atıyoruz ara vermeden. Bu hafifletiyor, bazen üç beş gün duyguya girebiliyoruz. Bununla birlikte bir hafifleme ve bir rahatlama oluyor. Ve şöyle affetme olumlamasını da okuyup yavaş yavaş tanımlama, e, tamamlamak istiyorum. E, geçmişten günümüze bizi üzen, kıran, hayatıma kim gelip geçtiyse benim ve soyulum, soyumun iyiliği için affediyorum. Beni yargılayan, kınayan tüm herkesi affediyorum. Onlar da yuvalarında keyifli, huzurlu, bolluk ve bereket içinde yaşasınlar. Kendimi ve onları özgür bırakıyorum. Ben de zamanında kimi yargıladıysam, yorumladıysam, yadırgadıysam ve kınadıysam onlardan da özür ve af diliyorum. Öyle değil mi? Şimdi beni üzdülerse ben de zamanında birisini kırmışımdır, incitmişimdir mutlaka. O yüzden ne yapıyorum? Ee, olumsuz enerji bağını kesmek için ve onlardan hafiflemek için ne yapıyorum? Bu olumlamamı ben hayatıma çok katmış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kişiselgelişim farkındalık olarak Kendi Değerini Bil adlı bir söyleşideydiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok anlamlı bir günde beraber olduk. Gerçekten sağ olun dinlediğiniz için. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.